Evimin etrafında az da olsa bir miktar toprağım var. Bu toprağı hobi bahçesi olarak değerlendirmek istiyorum. Bunu yaparken sizlerin de fikirlerini alacağım. Bu konuya biraz yabancıyım. Sizlerin yardımı olursa daha güzel bir proje çıkacağını düşünüyorum. Öncelikle binanın etrafını size göstermeye çalışacağım. Daha sonrasında yapmayı düşündüğüm proje fotoğraflarını öncesi ve sonrası olarak paylaşacağım. Şu anda gezdiğimiz alan binanın yan tarafı. Şu anda arka tarafa doğru gidiyoruz. Bu karşı duvar barbekü alanı diye düşündüğüm bir alan. Burada yine ekim alanı olarak düşündüğüm alanlar olacak. Bu ekim alanı yan ve arka olarak düşünüyorum sadece. Diğer yana geçtiğimiz zaman, yani şu gördüğünüz çatlak duvar tarafına geçtiğimizde bundan sonrası artık yeşillik, çimenlik alanı olarak devam edecek. Sağ tarafta bir su depom var, iki tonluk. Bundan sonrası yeşillik olacak. Karşı tarafta da bina girişi, garaj girişi, o araba girişi diyeyim. Burada bir çardağım olacak. Burada bir asma yapmayı düşünüyorum. Binanın girişi buradan. Şöyle bir genel tekrar bakarsak bu da binanın ön tarafı. Karşı tarafa gördüğünüz alana kamelya kurmayı düşünüyorum. üçe üç bir alan. Bu tabi bunları fotoğraflar üzerinde görmeniz daha kolay olacaktır. Şimdi genel videoyu izledikten sonra şimdi artık fotoğraflara geçebiliriz. Evet, bu bizim binanın ön görünüşü. Evet, düşündüğüm plan bu şekilde. Karşıda bir tane üçe üç bir kamelya. Sol tarafında, duvar tarafında çiçek alanlarımız. Kamelyaya giden bir parke taşlarımız. Tabi aralarından yine çiçekler geçecek. Ortada bir yüz elli santim civarında bir çiçek alanı. Geri kısımlarda çimen olarak kalacak. Yani e, ön taraf için düşündüğüm peyzaj bu şekilde. Eğer bunun bu şekilde çok sıkışık olacağını düşünüyorsanız, özellikle kamelyanın arka tarafta ağacın yanında çok sıkışık olacağını düşünüyorsanız lütfen belirtin. O zaten ağacın niye oraya koydum onu da bilmiyorum. Bu bizim yan tarafımız. Yan tarafta böyle bir alan düşünüyorum. Burada bizim bir rampamız var. Rampadan sonra aşağı iniyoruz. Yan e, trotuar taşlarımızı koyduktan sonra yükseltilmiş ekim kasalarımız olacak. Ekim alanlarımız olacak. Karşı tarafa barbekü ve fırın alanı yapmayı düşünüyorum. Duvar tarafında da boru içerisinde çilek e, yapayım mı yapmayayım mı çok kararsızım aslında. Böyle bir şey olabilir diye düşünüyorum. Onu da denemek istiyorum. Eğer olursa belki de duvar tarafına böyle bir e, boru içerisinde çilek yetiştirme yapabilirim. Geri kalan kısımlar çakıl taşı olacak. Yani bastığınız yerler çakıl taşı olabilir. Çamur olmaması için. E, karşı tarafta dediğim gibi yine barbekü ve fırın. E, belki bunların sadece bir tanesini yapabilirim. Şu anda arka tarafa bakıyoruz. Arka tarafta da yine ekim alanlarımız olacak. E, burada yine yükseltilmiş kasalarla ekim alanı. Yine komşu tarafına bakan duvara boru içerisinde çilek üretimi olabilir. Yine boydan boya binanın etrafında dolanan parke, e, tretuar taşlarımız olacak. Geri kalan alanlarda yine çakıl, yani normal yürüme alanlarında çakıl olacak. Bu bizim arka taraf için düşündüğümüz alan. Bu diğer alanımız. Diğer alanda da yine bahsettiğim gibi tamamı çimenlik olacak. E, duvar tarafına belki çiçek alanı yapabilirim veya tamamen çim alanı olarak da bırakabilirim. Çok emin değilim o konuda. Sağ tarafta terasın altında bir su depom var. Bu yağmur suyunu topladığım bir su depom var. Bunları da yine sulama için kullanacağım. E, karşı tarafta, yani binanın girişinde çardağım var. Bu çardak ve asma yapmayı planlıyorum buraya. Bu da yine düşüncelerimin arasında. Eğer beğenmediğiniz noktalar olursa e, paylaşabilirsiniz. Genel kroki üzerinden, proje üzerinden devam edersek, e, girişten girdiğimiz zaman sağ tarafta bir çardağımız var. Bu aslında arabanın giriş alanı. Bu çardaktan sonra boydan boya yan taraf çimenlik olarak devam ediyor. Burada iki tane ağacımız var. En sonda bir bodur ceviz ağacımız var. Bir de bodur kiraz ağacımız var. Sonra arka tarafa geçtiğimizde beş tane yükseltilmiş kasamız var. Bu kasalar iki yüz elliye yüz santim boyutunda. Yine arka tarafta barbekü fırın alanımız var. Bu barbekü fırın dediğime bakmayın. İkisini de yapabilirim veya tek bir tanesiyle de devam edebilirim. Hangisi konusunda çok emin değilim. Ama bunların, yani daha doğrusu burada da kullandığım tüm ürünlerin yapım videosunu da yine göstereceğim size. Bu bahçe sıfırdan gördüğünüz gibi toprağın ne kadar kötü olduğunu gördünüz. Bu toprak aslında bahçe toprağı niyetiyle çağırmıştım ben. Bahçe toprağı niyetiyle istemiştim. Fakat pandemi dolayısıyla yüz yüze gidip göremediğim için siparişle, telefonla gelen toprak böyle çıktı. Harfiyat toprağı çıktı. Yani tekrar bir milli toprak getireceğim. Ee, ihtiyaç var çünkü. Hmm, bu artık böyle oldu. Bu sene ne kadarını tamamlarım onu da emin değilim. Ekime yetişir mi? Yetiştirebilir miyim onu da emin değilim ama en azından görüntü olarak bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bir şeyler, bir şeylerin bitmesini istiyorum. Şimdi e, gördüğünüz gibi binanın etrafında komple altmış santimlik kareyle çizilmiş alanda parke taşımız var. Sonrasında e, barbekü fırın alanından sonra bir miktar çimenlik alanımız olacak. Bu çimenlik alanı işte barbekü alanında işte takılanlar o çimenlik alanda da takılabilsinler diye. Sonrasında yan bahçe alanımız başlıyor. Yan bahçe alanımızda da altı tane yükseltilmiş kasamız var. Bunlar da yüz seksene doksan, yüz seksene doksan olarak düşünüyorum bunları. Bu kasaların arasında ellişer santim boşluk bıraktım ben. Umarım yeterli bir yeterli olur. Bu konuda eğer farklı düşündüğünüz bir ölçü varsa lütfen yorumlar kısmına belirtin. E, kamelya kısmının orada köşede bir tane ıhlamur ağacım var aslında. O ıhlamur ağacını dikerken bu kamelyayı hesaba katmamıştım. Şu anda daha iki yaşında ağaç ama hani yerini değiştireyim mi değiştirmeme konusunda emin değilim. Yani bu kamelyama ne kadar zarar eder ondan da şüphelerim var aslında. Burada biraz sizlerin fikirlerine ihtiyacım var. Umarım güzel bir proje olur. Bu proje hakkında ters düşündüğünüz bir nokta varsa lütfen belirtin. Aşama aşama size bu çalışmayı göstermek istiyorum. Photoshop üzerinde yaptığım çalışmayı bir kısmını projelendirerek yaptım. Umarım faydalı bir video olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.